Arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba. OBS Studio'yu kurduğumuz zaman OBS Studio'da mesela oyun oynamaya başladığımız anda yayın donmaya başlıyor. O olayın çözümünü buldum ben. Yani kendime göre bir çözüm buldum aslında. Hemen anlatalım. OBS Studio'ya girdik. Bütün ayarlarımızı yaptık. İnternetimizde de bir sıkıntı yok. Upload'umuz da iyi. Ama masa üstündeyken normal akışı görebiliyoruz, mesela telefondan falan izleyebiliyoruz. Oyuna girdiğimiz anda, oyuna başladığımızda oyun donmaya başlıyor. Video donmaya başlıyor. Oyunu normal oynayabiliyorsunuz ama yayında donuyor. Bu olayın çözümü şu arkadaşlar. Ben Doom Eternal oynuyordum. Yayın yapmak için bu oyunu kullandım. Oyuna giriyordum mesela. Oyuna başladığım anda oyun donmaya başlıyordu yayın üzerinde. Bu olayın çözümü, oyundaki ayarlar var ya beyler, bayanlar. O ayarlar menüsünden VSync'yi açacaksınız. Misal Doom Eternal bende 120 FPS gösteriyor. OBS Studio'da bu FPS'i 60'a sabitlemeye çalışıyor. Burada bir çakışma olduğu için yayın sürekli donmaya başlıyor. Ya ben kendim böyle yaptım. Yaptıktan sonra düzeldi. O oyunlardaki VSync'yi açmanız lazım. VSync. VSync'yi açtıktan sonra oyun içindeki FPS'inize bakın, 60'a sabitlenirse bir daha yayın açın. Muhtemelen düzelecektir. Teşekkür ederim, bu kadar.